Yiğit pisliği yememiş içmemiş yetiştirmiş Emre Hayret bir şey ya ile sadece bir iş için buluştuk Bora kim ya? Bora kim? Öğrenebilir miyim? İş yemeği demiştim ama orada bol bol zamanım var sanırım. Kurup kurup bana hesap sormaya kalktığına göre. Ne diyor bu kız ya? Ne içiyoruz? Hı? Vallahi benim param yok. Yani niye geldin be o zaman? Benim sana içki almamı beklemiyorsun. Ben belki bir yürüyüş yaparız dedim. Pa <laughs> yürüyüş yapıyoruz. Ee, artık daha uyumlu olduk değil mi? Yemek siparişinde biraz müdahale ettim. Allah Allah. Bu soğukta niye dolaşıyoruz? Param yok dedim ya. Yani senden para isteyen var mı? Her şeyi içeceğim yani. Ne istiyorsun benden sen peki? Yani niye çıktı biz? Niye çıktı biz? Evet. Bak güzelim, ben sana Türkçe öğreteceğim. Sen de bunun niyeti öğreteceksin. O yüzden niye çıktı biz değil, Niye çıktık biz? Hadi. Niye çıktık biz? Niye çıktık biz? Niye çıktık biz? Çıktık. Çıktık. E, eh, niye çıktık? Çık. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.